Arkadaşlar herkese merhaba, ben Taygun, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de ilk defa kırmızı bir Freelander TD4 inceleyeceğiz. Freelander bir aslında ama makyajlı olarak düşündüğümüzde 2003'te çıkan aynı şekilde bir üst model ve 2.0 zincirli motor. Aracın teknik özelliklerine gelecek olursak 2000 motor, sıralı 4 silindir, 112 beygir, 15 iç 80 yanak lastikler bizi karşılıyor. 350 litre bir bagaj hacmi var. Aracın detaylı bilgilerine yolda değineceğim. Kronik arızalarına, sorunlarına biraz daha bunların üzerinde duracağız bu arada. Ama tabii tanıtım yapmadan da bir incelemeden de olmaz. 5 kaplamalı bir aracımız. Alt taraf sert plastik, üst tarafta hafif bir aynı doku var ama yine sert plastik bizi karşılıyor. Altta bir ceplikli suluk, 4 cam otomatik, merkezi kilit burada. Kapı kolonları, merkezi kilit aynalar, yani standart aynı şekilde alabileceğiniz 2005 model otomatik en ucuz araba yaklaşık şu an fiyatı bunların genel olarak bahsediyorum kullanılabilirleri 180 ile 220 bin lira arasında. Tabii ki fiyatları yükseldi ama 150 bin liraya 2004 model Clio almaktansa en azından Jeep'e bindim dersiniz. Araç aynı şekilde yüksek olduğu için her türlü arazide işinizi görür. Tabii ki ben off-road yapacağım derseniz yeterli gelmeyecektir. Ama normalde herhangi bir mesela demin çukura girdim, bayağı büyük çukur var. Kamerada belli olmuyor. Araba bana mısın demedi. Onu da söyleyebilirim size arkadaşlar. İç kaplaması aynı şekilde kaplaması yani Land Rover amblemiyle özel yapılmış ve çok güzel. Yanal destekleri daha fazla. Normalde orijinalinden biraz daha aynı şekilde fazla bir yanal destek yapılmış bu noktada. Benim çok hoşuma gitti bu yanal destekleri. İçinin bej olması tamam çabuk kirlenebilir. Kimi bej çok sevmiyor ama ben bej olması benim için artı bir avantaj diyebilirim arkadaşlar. Araç 112 beygir, 260 Nm tork var. Otomatik bir şanzımanı bulunmakta. Ve şunu da söyleyebilirim, yokuş yukarıda oldukça performansı bence bir Jeep'e göre tatminkar. Yani baktığımızda sizi ya gitmiyor, delirttirmiyor. Ama tabii ki bundan da bir spor araba performansı beklemek çok yanlış olur. Araç aynı şekilde HS paket. Kliması burada, koltuk ısıtması yok. Double Cadence marka bir teyp takılmış ve artı sis farları, bardaklığı ve saatliği de orada gözüküyor. Bir airbag burada, bir airbag de aynı şekilde burada var. Artı yanlarda ayrı var. Hemen solda CD changer cep bölümü. Sağ tarafta ufak bir torpido var. Zaten bunlar artık standart biliyorsunuz. Burada bir sigaralık. Burada da bir aynı çakmaklık bulunmakta. Arka rezistans ve klimanın kontrol tuşlarıyla beraber oldukça basit ve sade yapıya sahip bir araç. Şöyle bir tabii ki bir bahsettiğimiz yıla modele bakarsak bence o model ve o yıla göre çok da sade olduğu söylenmez. Ama bu yıla göre maalesef artık çok daha sade kaldı. Ama yavaş yavaş bence hemen test sürüşüne geçip özelliklerine yavaş yavaş bakalım, deneyelim.
Arkadaşlar Freelander'la alakalı kısa bir bilgi vereyim. Freelander aynı şekilde ilk olarak 1998'de 1.8 motorlarla çıktı. Ve o zamanlar 1.8 ve 2.0 DI motorları tamamen Rover motorudu. O yüzden Rover servisleri de Land Rover'a bakar çünkü aynı motor olduğu için. Artı olarak bu 1.8 ve 2.0'larda, hatta daha çok 1.8'lerde daha çok soğutma sistemi ile alakalı sorunlardan dolayı o zamanki piyasada çok tutulmadı. Devamı gelmedi. 2001'de ortak üretim bir BMW'nin ürettiği bir motor konuldu bu arabalara. İşte bu motor, bu araçta bulunan motor ve trigger kayışı olmayan zincirli bir sisteme sahip. Hatta 318'lerde de vardı bunlar aynı şekilde, IS'lerde zincirli motor derler, daha sağlıklı derlerdi. İşte bunlara zincirli bir motor var. Daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Otomatik şanzımanla da motoru daha fazla zorlayamadığınız için otomatikman vites değiştiriyor. Tabi bu M paket bir BMW AMG serisi Mercedes değil. Zaten arabaların %99'unda vites kendi kendine değişir otomatiklerde. Triptonik de alsanız yine değişir. Ekstra hızlı bir seri araba almadıysanız. Bunlar da aynı şekilde önemli olan bazı şeyler vardır. Tabii ki bir kilometre her arabada olduğu gibi bunda da önemli. Bazı arkadaşlar diyor ki yok işte Land Rover'da kilometre önemli değil. Nasıl değil abi? Yaşı, yani arabanın aslında kilometresi yaşı. Ne kadar kullandığı. Ben öyle bakıyorum. Yani fazla kilometre araç daha fazla yorulmuştur. Yani 100 bin kilometredeki bir araca 10 kere bakım yapman gerekiyorken 200 bin kilometredeki araca 20 kere bakım yapman gerekiyor ve bakımlar da aksatılabiliyor. Yani o yüzden kilometre bu arabalarda önemli. Yani her arabada önemli arkadaşlar. İkincisi, bu arabalarda motorla alakalı genelde bir sorun yaşamıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi 2001'de çıkan BMW motor var. 2003'te aynı şekilde bu yeni makyajlı kasaya geçti. Ki makyajlı kasada farlar, tamponlar, dodikler, direksiyon, torpido hepsi bunların aynı şekilde tek tek değişti. Yani makyajlamayı güzel yaptı adamlar, hakkını verdi. Ve şöyle bir durum da var. Zaten bu makyaj da yapıldıktan sonra Freelander çıktığı yılda baz alarak bunu söylüyorum. 5 yıl üst üste satış rakamları en çok olan araba oldu. En başarılı, en çok satılan araba oldu. Yani bu kadar kötü bir araba olsa, yani alınmaz alınmaz diyenlere söylüyorum bunu. 5 yıl aynı şekilde çıktığı zamanların birincisi olmazdı. Bu önemli arkadaşlar. Yani bunu göz önünde bulundurun. Ama tabii ki çok yorum geliyor. Abi alayım mı? Şu yakar mı? Bu yakar mı? Yakıt konusuna da geleyim yola çıkmadan. Bu da önemli. Şimdi arkadaşlar fabrika verisi ortalama 8 litre diyor. Şehir içi 11 aynı şekilde. Şehir dışı da 6-6,5'a kadar düştüğünü söylüyor. Şimdi normal bir arabanın yakıtı nedir abi? 10 litre yakan araba az yakan arabadır değil mi? Şu an mazot aynı şekilde 24 lira. Yani 10 litre yakan araba 100 kilometrede aynı şekilde, yani kilometrede 2.4 TL yakıyor. Yani 2.4 TL ve bu araba, şunu söyleyeyim ben size, kilometrede 2 lira yakıyor. Bu da yaklaşık 8 litre mazot yapıyor. Aslında 8 litre mazot 2000 motor koskoca Jeep için çok iyi. 1650 kilo hayvan gibi bir ağırlığı var bu aracın. 1650 kilo için yani 10 litre yakıt çok iyi arkadaşlar. Ama tabii 10 litre yakıt şu an aynı şekilde baktığımızda dediğim gibi TL bazında kilometre 2.4 lira yapar.
Ve bu da aynı şekilde çok olarak gözüküyor ki çok. Ama 1.4 arabalar bile 1,5 lira yakıyor şu an. Bunun da yakıtı yaklaşık olarak ben size kullandığım için söylüyorum. Uzun yol yaptım, Bursa'ya gittim. Geldim, depoyu fullledim. Onunla alakalı ufak ufak videolar var. Onları da short video olarak atacağım. Yani aracın net yakıtını 1.80 TL'ye kadar düşürdüm. Yani bu bence çok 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 iyi bir rakam bu araba için. 1 lira 80 kuruş. Ama tabii basmadım, 120'yi geçmedim. Uzun yoldu, 1.80 düşürdüm. Normalde şehir içinde de ben size bundan yakıtını söylüyorum. Maksimum normal kullanımda 10 litre. Gerçekten şehir dışında 8 litre, şehir içi 10 litre. Mazotun fiyatına göre hesaplayın. Aynı şekilde bence fiyat performans olarak gayet iyi. Yüksek bir araba, dolgun bir araba. Trafikte size güven veren bir araba. Yüksek hızlarda da 140'a kadar ben güvenli olduğumu söyleyebilirim. 140-150. O saatten sonra biraz daha böyle diyorsunuz ki abi araba rüzgar alıyor. Yani rüzgar alıyor derken hani alttan rüzgar alıp yol tutuşunu azaltıyor. Bunu söyleyebilirim size. Araç yüksek hızlarda korkutuyor arkadaşlar. Onu açık açık söyleyeyim size. Çünkü yumuşak bir süspansiyonu var. Bu yumuşak süspansiyon virajlarda arabanın yatmasını sağlıyor. Yatınca da sonuçta bu büyük bir araba, korkuyorsunuz. Hani atar mı eder mi diye korkutuyor. Ama bahsettiğimde hani normal bir sedan alt düzey bir arabanın Peugeot 301 gibi, Citroen L-Sev gibi, Clio gibi araçların girdiği virajlara da girebildiğinizi söyleyebilirim. Zaten biliyorsunuz hız yapacağınız, viraj yapacağınız aracın süspansiyonları düşük, basık ve sert olmalı ki atmasın. Ayrıca tabii bunun birçok daha artı modifikasyonu var. O konuya girmiyorum. Konumuz bu değil. Bugünkü konumuz aynı şekilde Freelander'ı alırken dikkat etmemiz gereken noktalar. Bu aracı alırken için önemli olan şeylerden bir tanesi sunroof'un çalışması. İkincisi aynı şekilde otomatik şanzıman zaten önemli ama otomatik şanzıman ve motorla alakalı bir sıkıntı yaşamıyorsunuz kolay kolay. Bunlar dayanıklı ürünler. Şaft önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz 4x4 bazı arkadaşlar 4x2'ye çeviriyor. Daha hızlı gitsin diye, şu diye, bu diye. Veya İstanbul'da yaşadığı için ben tavsiye etmiyorum. Doğru olduğunu düşünmüyorum. Zaten bu şekilde de muayeneden geçmiyor. Onu da söyleyeyim. Yani aracınızın şaftının olması gerekiyor. Aracın oldukça basit bir gösterge paneli var. Yeni Range Rover'larda olduğu gibi yeşil bir ışıklandırma yapılmış. Hoş gözüküyor. Ben diyorum ama bunun bej olması içi çok hoşuma gitti. Bir önceki videomu da gördüyseniz aynı şekilde siyahtı tamamen. Kimi siyah sever, kimi beyaz sever. Bunlarla alakalı bir tartışmaya girmiyorum. Herkesin kendi zevki. Bu araçlar da aynı şekilde tabii ki gibi yılların verdiği eskimeyle beraber bir enjektörün temizliği yapılması gerekiyor. Enjektörler kirlenen, tıkalanan şeyler. Ve tıkandıktan sonra aracın performansının düşüklüğü, çok fazla yakması ve duman atmasına sebep olabilir. Bunlar önemlidir. İkincisi arkadaşlar turbo. Yani bu araç tüm turbo benzinli veya dizel arabalarda olduğu gibi turbonun aynı şekilde belli bir ömrü ve bakımı var.
Aynı şekilde içerisinde belli yaprakları var. Eskiyor. Yağlaması var. Soğutması var. Bunlarla alakalı turbonun bakımı, enjektörün bakımı, şaft, şanzıman, bunlara düzenli olarak baktığınızda araç sizi üzmeden yıllarca kullanabileceğiniz bir araç. Bu arada bunu 2.0 TD4 BMW zincirli motorlu için söylüyorum. Yani 2.5 V6 da çok güzel. 177 beygir köpek gibi gidiyor. Benim çok hoşuma gitti, o aracı da kullandım. Ama parçalarının değiştirilmesi çok zor. Yani V motorun işçiliği arkadaşlar çok daha fazla. V motor kullananlar bilir. Hani V6, V8, V12 gibi çıktığınızda zaten ultra lükse giriyor orada. Fiyat olarak da. O yüzden masraflar artıyor. Biraz daha normal, yani bana sorarsanız bir Clio almaktansa Land Rover'ı tercih eder miyim? Her türlü ederim. Evet arkadaşlar, şimdi yolumuza çıkalım. Frenimize basıyoruz. Park konumunda şanzımanımız. Dizel ışıklar sönsün, bekliyoruz. Kafamız rahat olsun şöyle. Çalıştırdık. Buradan direksiyon yükseklik alçaklık ayarını biraz yükseltiyoruz. Kendimize göre. Aracın oturuş pozisyonu oldukça rahat arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı, sorun bence yok. Farlarımızı açalım. El frenini indirelim. P, R, N, D. Mesela şu an ekranda D yazıyor. Sağa çektiğinizde manuele geçti arkadaşlar. Sport olarak 2, 1, D. Sadece sağa çektiğinizde sport. Ama diğer türlü aynı şekilde sol tarafta veya triptonik olarak kullanabiliyorsunuz. Araç dizel olduğu için biraz aynı şekilde maalesef titreşimli çalışıyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim size. Biraz titreşim var. O da normal diye düşünüyorum ben. Dizellerin hepsinde var. Şöyle bir durum var. Ses yalıtımı iyi değil. Ama o yolda yani baktığınızda yıl olarak 2000 aynı şekilde 3 ve 2007 arasında hangi aracın ses yalıtımı iyi ki? Öyle bakmak lazım. Şu an gaza sadece dokunuyorum. Hatta sport modda olmasına rağmen araba hemen 20. kilometrede 2'ye attı. Aracın direksiyonu güzel, ufak. Tatmin ediyor. Yani ufak tepkilere hemen hızlı hızlı cevap veriyor. Evet, bir gaza basalım. 2500 devirde vites attı araba. Koltuk oldukça yüksek. Bu benim hoşuma gidiyor. Çok geriye aldım. Mesela benim arabada koltuğu çok geri alamıyorsunuz. İsteseniz alamıyorsunuz. Bu arabada koltuğu çok rahat istediğiniz geri ve ileri alabiliyorsunuz. Aracın direksiyonu hidrolik, ABS zaten standart olarak mevcut. Ama şunu söyleyebilirim. Hani durduğunuzda biraz daha sertleşiyor. Herhangi bir elektronik desteği yok direksiyonun. Ama nesi var? Hani yolda dönmüyor etmiyor demiyorsunuz. İkincisi yumuşak süspansiyon. Her türlü kasisten şuradan buradan rahat rahat atlamanızı sağlıyor. Ben size hani bunun böyle şeyini söyleyeyim, güzel yani. Mesela şöyle virajda birazcık zorlayalım.
Mesela bunun süspansiyonu bir önceki kullandığımız videosunu çektiğimiz 2006 Freelander'dan daha sert. Ve bence bu iyi mi iyi. Hani öbürküsü çok yumuşaktı, çok sallanıyordu. Tamam, yumuşak olması güzel, konfor ama bir yere kadar arkadaşlar. Biraz da sert olması bence çok çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ha, burada da pazar var. Aracın aynı şekilde hemen solda multimedya ve ufak kornası biliyorsunuz Rover'larda da böyle. Aracın görüş açısı olarak baktığımızda oldukça geniş ve ferah. Ve sol ve sağ dikiz aynaları da bildiğiniz kaba kulak olduğu için, kocaman olduğu için çok rahat her yeri rahat rahat görmenizi sağlıyor. Zaten elektrikli aynalar standart olarak geliyor bunlarda. Endoş HS pakette bile bu var. Dön ablacığım dön, sıkıntı yok. İkincisi tabii ki bu arabanın motor ve şanzıman performansına bağlı. Vites geçişleri çok rahat, çok güzel. Vites geçişinde herhangi bir sıkıntı veya sorun yaşamıyorsunuz. Anlaşılmayacak düzeyde az. Tabii ki DSG gibi. Has böyle çok anlaşılmamasını bekleyemezsiniz ama şöyle bir durum da var. Oldukça iyi. Şöyle bir gaza basalım. Tabii bu sadece ufak tefek böyle denemeler. Güzel mi diye deniyorum ve güzel. Aa, şu Suzuki'nin yeni Jeep'i de 600 bin lira ya. Ufacık Jeep. Ama tabii teknoloji yeni. O da ayrı mesele. Yeni araba şu an ne ucuz. Aracın kullanımı oldukça rahat. Sadece şu kolçak var arkadaşlar şurada. Çok geride ve ileri gelmiyor. Kolçağın ileri gelmemiş sıkıntı. Kolunuz burada bir kolçak arıyorsun böyle. Bence bir kolçak olsa burada güzel olurmuş. Göstergeler oldukça şık ve sade. Arabanın içi önünün büyük olması böyle güzel. Yani öndeki arabayı çok rahat görüyorsun. Senin kontrolün altında. Dayı giremezsin oradan, ne yapıyorsun? Dur ben bir geçeyim şöyle. Manevra kabiliyeti de güzel arabanın. Bak ben bunu onunla fark ettim mesela. En son Kia Sorento ile bunu karşılaştırdım böyle. O tabi biraz daha teknolojik yeniymiş gibi gözüküyor ama buna göre çok hantal kalıyor. Bu araba çok daha böyle manevra kabiliyeti çok iyi. Aslında direksiyonu birazcık böyle büyük. Daha ufak olsa daha güzel olurmuş ama o zaman da jipimsi bir hava vermezmiş. Daha çok kullanıcı yorumlarını dönüyor. Mesela abi tık kaçıyor. Ben de kaçıyorum. Yazık, arabanın ön takımına zarar vermesin. Ama çok esnek. Sert olmasına rağmen esnek ve altı yüksek olduğu için korkmuyorsunuz bir yerden geçerken. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Hemen sol tarafta dikiz aynaları, camlar elinizin altında. Bence çok güzel. Hemen burada kolunuzu koyabileceğiniz bir yer şöyle. Yok abi, araba gidiyor yani. Ben şunu da söylüyorum. Güzel gidiyor. Kötü gitmiyor yani.
Ve otomatiğin rahatlığını ekstra bir yaşıyorsunuz burada bence. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar kronik bir sorun var mı derseniz her zaman diyorum kronik bir sorun yok. Kronik sorunlu usta var. Yani ustalarda sıkıntı var. Usta yapamadığı sorunu veya bilerek aynı şekilde az para aldığı için dandik yaptığı sorunlu araca kronik diyor. Artık yani gerçekten helal yoldan para kazanmak bilmiyorum artık zoruna mı gidiyor milletin ne? Herkes bir şey yapma derdinde. O yüzden diyorum bu arabada Rover servisi Özak Ömer abinin. Adam iyi yapıyor. Fiyatını da ona göre üstüne koyuyor. Yani şimdi daha dün konuştuk abiyle. Oğlum diyor şimdi ben motoru diyor 5'e de yaparım diyor, 15'e de yaparım diyor. Sen diyor ne istediğine bağlı diyor. Diyor 5000 liralık yaptığım motorla diyor 15 bin lira yaptığım motor 1 mi diyor. Haklı. Yani sen az para veriyorsan ona göre aynı şekilde bir karşılık alacaksın muhakkak. Bu da bununla alakalı. Gerçekten çok alakalı. Tamamen her şey fiyat performans meselesi bu dönemde. Ve diyorum arabanın aynı şekilde hani ataklığı şöyle bastığında gaza gidiyor yani. Bak bir tane daha Suzuki buldum. Deminkinin aynısı. Bunlar kardeşler mi? Mesela 20. kilometrede araba hemen vites değiştiriyor. Çok gaza basmazsanız. Tamamen gaza basmayla alakalı. Manevra kabiliyetini şuradan bir U dönüşü yaparak bir deneyelim bakalım. Biraz şöyle oynayacağız. Geç geç dayı, ben U yapacağım. Geç U yapacağım. Geç geç geç, yok kimse yok. Bugün arkadaşlar bu arabayla bir Şile'ye gidip böyle off-road yapmayı düşünüyorum. Daha şuradan görelim biz. Böyle dağ bayırı bir çıkmayı düşünüyorum. Tabii bu noktada da yorumlarınız, beğenileriniz, abone olmanız önemli. Ki en azından ben de hani Ömer abi bak işte arkadaşlar bunu istiyor yapabileyim diyeyim. Çünkü ben video attım da o videoyu 3-5 bin kişi izleyip 3-5 kişi yorum atınca o zaman haklı olarak aracın sahibi de sonuçta bu arabada yakıyor, adamın işinden ediyoruz, arabasını alıyoruz, ediyoruz. Adam da haklı olarak aynı şekilde bu videonun izlenmesini en az benim kadar çok istiyor. Ve izlendikçe de aynı şekilde bu videoların devamı, arazisi, her şeyi gelir. Ama beğenme, like olmazsa yani izliyorsunuz en azından bir like, bir beğeni, bir abone aynı şekilde beni de mutlu eder. Ben de artık insanlara karşı hani bir şeyler isterken, bir şeyler yaparken mahcup durumda kalmam arkadaşlar. Bu yüzden sizden bunu rica ediyorum, söylüyorum. Yoksa hani ki ben de seviyorum arabaları, araba kullanmayı, gezmeyi, etmeyi. Yani arabada yani diyorum ya çok hızımız yüksek değil, eller falan ama çevrik yani şöyle bir Yok diyorum mu ben bu araba benim hoşuma gidiyor ya. Hani bilmiyorum, aklınıza takılan sorular varsa yakıt tüketimi hakkında bilgi verdik. Parçasına gelelim. Yedek parça konusunda arkadaşlar bu araçta yedek parça bulmak sorun değil, usta bulmak sorun. Bence usta bulmanız daha önemli. Bir usta bulduğunuz sürece yedek parçayı her yerden kargoyla getirtirebilirsiniz. Ya şu kolçak çok boş şurası ya. Ve bu arada bu araba şaftlı, yani 4x4, 4x2 olsa şaftlı çıkarsan çok daha seri gider. 112 beygir. Ben 112 beygirin 112'sini de hissettiriyor size arkadaşlar. Otomatik şanzımanla alakalı kısa bilgi verelim aynı şekilde. Çok böyle uzun zamanlı kırmızı ışıklarda 30 saniye ve üstü durduğunuzda bunu aynı şekilde N'ye alın, araba bir rahatlasın. Bunlar tork konvertörlü şanzıman. Yani D'ye aldığın sürece kavramada olan şanzıman. Araba kavramada gitmek istiyor, sen frene basıyorsun, durdurmak istiyorsun. Burada bir zorluk çıkıyor. Bunun için yani hemen trafikte dur kalk da çok lazım değil belki. O kadar da bir şey hani nazik olmanın anlamı yok ama genelde kullanırken kırmızı ışıkta orada burada bunu N'ye almanız sizin şanzımanınızın daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Bu arabalarda hani sonuçta yağına suyuna bakmanız gerekiyor. Benim arkadaşım vardı, Scirocco aldı 2016 model. Bir yağ hortumu bir şey patlamış, yarım motor yedi. 30 bin lira para verdi yarım motora. Bu arada bir sene oldu bunu yapalı. Yani düşünün, yepyeni Scirocco'da 60 binde mi neydi? Yani sonuçta elektronik alet arkadaşlar. Yani araba. İkinci el bu noktada şans meselesi ki sıfır bile şans meselesi. Haberlere çıkmıştı. Beyaz Öztürk sıfır araba almış Aston Martin. Yolda kalmıştı. Al yani Aston Martin gibi araba neredeyse el yapımı böyle ince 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 yapılan bir araba. Ama oldu mu oluyor mu oluyor arkadaşlar. O yüzden ama şunu da diyorum, Freelander almak isteyen arkadaşlar var. Rover'larda da geçerli bu. Gerçi araba konusunda geçerli. Araba alırken önemli olan arkadaşlar 3 kuruş fazla verip temizini alın. O aracına bakım yapmış, arabasını seven arkadaşlar alın aracı. Diğer türlü sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Yani İstanbul'da aynı şekilde sorun yaşayan varsa Land Rover, Freelander, normal Rover serisi gibi araçlarla ben elimden geldiği kadarsa yardımcı olurum. Hem daha uyguna yaptırmak amaçlı, hem yedek parça amaçlı. Gerçi mesela şimdi yorumlara bakıyorum, Azerbaycan'dan falan arkadaşlar yazıyor sağ olsunlar ama ben Azerbaycan'a nasıl ürün gönderilir bilmiyorum. Azerbaycan'da nasıl iş yapılır bilmiyorum. Onlar beni yönlendirirse o konuda da yardımcı olurum. Hiç sıkıntı değil. Mesela bozuk yol, kötü yol gel. Kaşkay senin gidemeyeceğin yerde ben göbek atarım. Abi yani 260 Nm torku ama o 260 Nm tork da güzel bence. Hani yokuş yukarı falan böyle bastı mı diyorsunuz ki aa burası tek yön değil. Bana yol verin lütfen.
Ama tabii mesela bu arabayla İstanbul, Fatih'e falan ara mahallelere girerseniz biraz can çekişirsiniz arkadaşlar. Orada yorarlar sizi. <laughs> Dönemezsiniz yani. İstanbul'un böyle dar sokaklarında çok kullanılmaya müsait mi? Yani değil, şoförlükle alakası yok bunun, değil arkadaşlar. Araba geçmez yani, benim Ibiza'yla zor geçiyorum. Geçtim dayıcım, sağ olasın. Bu arada şu anda aracı böyle geride kullanıyorum. Yani videoda güzel çıksın diye normalde bu kadar geride kullanmıyorum. Bu sağlıklı bir kullanış değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani kollarım biraz daha aynı şekilde şöyle çapraz kalması lazım ki rahat rahat manevra yapabilirsiniz. Hani bu şekilde kaldığım manevra kabiliyeti biraz daha azalır ama mahalle arası yavaş gidiyorum. Maksat burada amacım arabayı size göstermek. Çünkü teknik veriler her yerde şu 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 yazıyor da kimse söylemiyor. Abi aldım mı bununla karşılaşacağım diye. Mesela bu araba yol sesi. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Arabayla alakalı sormak istediğiniz yorumlara belirtin lütfen. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın gençler. Taygun Baba kaçar.